Selam arkadaşlar. Çok kötü durumdayım. Bana acil yardım etmeniz lazım. Bu cildimi en hızlı şekilde düzeltmem gerekiyor. Benim bir rutinim var. Bu rutine yeni başlıyorum. Bu birinci gün. Hemen dişlerimi fırçalıyorum. Herhangi bir sabun olabilir. Ben aloe veralı bir sabunla yüzümü yıkıyorum iyice. Bu sert kabak lifi kısmıyla sadece burnumun ve çenemin altına uyguluyorum. Güzel bir şekilde yıkıyorum foşur foşur. <laughs> Sonra L'Oreal Paris'ten aldığım glikolik asitli bir peeling var elimde. Bunu uyguluyorum. Bunu ben ikinci ya da üçüncü kullanışım. Bir serum uyguluyorum. Bu leke karşıtı bir serum. Ama bu serum benim içime sinmemeye başladı. Yarısına kadar kullandım. Böyle yüzümde uygularken beyaz beyaz kalıyor. Böyle sanki sabunmuş gibi. Niye böyle oluyor? Hiç anlamış değilim. O yüzden içime sinmiyor. Onu sildim. Garnier'in bu serumunu uyguluyorum. Hemen leke karşıtı bir krem uyguluyorum. Göz altlarımızı da unutmayalım. Hemen Mucizevi Yağ L'Oreal Paris'in bir gözaltı kremini kullanıyorum. Zaten hep bunu kullanıyorum. Bitirmek üzereyim. Var mı bilmiyorum. Baktım ama bu kremden bulamadım. Yine tek markadan devam edelim. L'Oreal Paris'in bir kremini uyguluyorum. Bu cildim nasıl düzelecek hiç bilmiyorum. Bu aralar çok sinir, stres, sınav, iş, aile, arkadaşlıklar gerçekten yorucu geçiyor bu dönemim. Sizden de öneriler bekliyorum. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Hoşçakalın.